Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Elif, ablam da Feyza.
Feyza.
Bugün yeni bir hesap açtık ve bu ilk videomuz oluyor.
Evet.
İlk önce tabii ki de kendimizi tanıtmak amacıyla bu videoyu çekiyoruz. Kanalımızın adı arkadaşlar Abla Kardeş TV. Eski hesabımız çalındı ve gerçekten emeklerimiz, bütün aboneler boşa gitti. Biz de çok üzüldük yani. Bundan sonra daha sık videolar gelecek. Bu arada benim doğum günüm.
Evet.
<laughs> Doğum günü yaparken de video çekmeye çalışacağım.
Aynı tişört.
Bakalım nasıl olacak. İnşallah bu hesabımıza çok güzel bir başlangıç yaparız. Çok güzel abonelerimiz olur. Bundan sonra hep üstümüzü ikiz gibi giyineceğiz arkadaşlar.
Evet.
Yani öyle bulursunuz videolarımızda.
Evet.
Nadir.
Bakar mısınız?
Şöyle.
<laughs> Böyle.
Evet. Ben 11 yaşımdan gün alıyorum. Böyle şekilde yani.
Böyle.
Bu videonun arkasından ya doğum günü videom gelir, challenge videoları gelir arkadaşlar. ASMR videoları da gelebilir.
Evet.
Yani çeşit çeşit. Hatta gelecek hediyeleri beraber açabiliriz.
Evet.
Aynen, güzel olur. Bakalım artık bu hesapta nasıl bir şey olacak. Nasıl bir videolarımız olacak.
Pazara gitmek. 24 saat challenge.
Evet. <laughs>
Yapabiliriz yani, değil mi?
Evet yani. Her neyse, bu video çok kısa oldu. Zaten bir dakika bile. Evet, bir dakika olmuş.
Evet.
10 saniye falan kaldım bitmesine. Şimdi bu videoya 1000 falan değil bak.
Şimdi biz
Yeter ki 50 like. 50. Ne kim? 50 beğeni.
50. Evet.
50. <laughs>
<laughs>
50 beğeni arkadaşlar. 50 beğeni.
50 beğen.
Beğeni.
Beğeni.
Ya!
<laughs>
Her neyse, bu veriyor. 50 bu arada yorumları sen açmış mıydın?
Yo. Kapı açık ama. <laughs>
Büyük bir muhtemelen burayı ben keseceğim. Keseceğim, o burnunu da keseceğim senin. Ağzını da keseceğim. Yani yorumlar açıksa yorumları da aynı şey.
Yazmayı da unutmayın.
İddiasına giriyorum arkadaşlar. Bu videoya 50 like ve yorumları da açıksa tabii. 50 like gelirse ne yapalım?
Ne yapalım?
Acı biber challenge. Acı biber challenge. Acı biber challenge.
Evet. Başlayacağım.
Peki diğer videolarımızda
Görüşürüz.
görüşürüz. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, gelecek
Ve yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar.
İnşallah komik bir video çekmişizdir.
Evet.
Bye bye. Vurma ya.